Selamünaleyküm arkadaşlar. 15 Nisan 2024 Pazartesi günündeyiz. Köyümüzde bugün hava çok sıcak ve müthiş. Hafif bir rüzgar esiyor ama üşütmüyor. Harika bir hava var. Dağlar, taşlar, her yer yemyeşil olmuş arkadaşlar. Ağaçlarda çiçek açmış. Muhteşem bir görüntü ve manzara var. Şuradaki ağaç mesela müthiş şekilde çiçek açmış ve harika bir görünüm sunuyor bizlere. Tabii ağaçlar da yaprak açmaya başladı arkadaşlar. Bütün ağaçlar şu an filiz vermiş durumda. Tam bir göze terapi arkadaşlar. Yeşil renk göze faydalıdır. Gözünüz ağrıdığında yeşil renge bakarsanız gözünüzü dinlendirir arkadaşlar. Biz de burada nereye baksak maşallah yeşil, gözlerimiz harika bir dinlenme terapisine giriyor. Tabi dağda bazı yerlerde halen kar var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi zirvede hafif bir parçalı parçalı karlar bulunmakta.
Aleykümselam.